Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün size su böreği yapmayla ilgili küçük bir video hazırladım. Önce malzemelerden bahsetmek istiyorum. Yarım litre süt, üç yumurta, bir bardak sıvı yağ, yanmaz bir tava, yaklaşık otuz beş santimetre çapında yeterli olacaktır. Önce tavamızı, tava diyebiliriz. Yarı tava, yarı tencere gibi bir şey. Altını, her yeri yağ olacak şekilde ıslatıyoruz. Yağlıyoruz. Evet, izlediğiniz gibi. Evet. Biraz daha yağ ilave edebilirim. Ben ayçiçek yağını kullandım ama isterseniz siz bunu zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Kenarlarını da yağlıyorum. Yapışmama ihtimaline karşı, çünkü piştikten sonra çevireceğim ben bunu, ters çevireceğim. Evet, şu an tavam hazır gibi duruyor. Ee, yufkadan bahsetmemiştim tabii, bu yufka kullanıyoruz. Önce yufkamızı iki parça, üç parça yufka kullandım ben ama önce o yufkamızın bir parçasını alıyorum. Biraz kopuyor. Kopsun, sıkıntı değil. Evet. Yufkamızı alıyoruz. Tenceremizin içine seriyoruz. Dışına taşıyacak şekilde. Evet, şu arada yumurtalar kalmış. Yufkamızı tenceremizin içine yayıyoruz. Şu an tenceremiz hazır gibi görünüyor. Bunu bir kenara kaldırıyorum birazdan. İçine hazırladığım sıvıyla birlikte. Evet. Ben bu karışım için e, şimdi önce kavanoz kullanıyorum. üç yumurtayı kavanoza kırıyorum. bir, iki ve üç. üç yumurtayı kırdıktan sonra Yarım litre süt koyacağım. Tabii önce yumurtayı biraz karıştırsam iyi olacak. Çatal aracılığıyla yapacağım bunu. Önce yumurtayı karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. İyice karışması için karıştırıyorum. Daha sonra içine dolapta bulduğum herhangi bir sütten yarım litre karıştıracağım. Yaklaşık yarım litre bu oluyor. Evet. Şimdi biraz da tuz koymam gerekecek. Tuzumuzu unutmuyoruz. Bir miktar da tuz koyacağım. Tabii ben kaya tuzu tercih ediyorum. Şu iyi gibi duruyor. Şu ölçü. Biraz fazla da olabilir ama iyi gibi duruyor bence. Göz kararı yaptım. Sonra biraz daha yağ eklemem gerekiyor. Bu da yaklaşık bir su bardağı kadar yağ ama ben bunu çok koymuyorum, abartmıyorum. Yine göz kararı yaptım. Karıştırıyorum. Süt, tuz, yağ ve yumurtadan oluşan karışımı görüyorsunuz.
Cihaz kapanıyor.
Evet. Şimdi kapağını kapatıp karıştırabilirsin. O da olabilir. Kavanozla yapmanın güzelliği o. Evet. Bir içecek hazırlar gibi. Bir yandan peynirimizi hazır etmemiz gerekiyor. İki farklı peynirim var. Beyaz peynir ve lor peyniri bunlar. Peyniri hazırlamadım ama olsun. Şimdi bu karışımımdan az önce hazırladığım, şimdi peynirimi bir yerde hazırlamam gerekiyor. Onu yapayım sizin için.
Tabak aldım ve bunun içinde peynirimi hazırlayacağım. Bu yeterli olur aslında. Beyaz peynir olarak olgunlaştırılmış, bildiğiniz klasik marketten aldığım peynir. Şimdi bu peynir fazla gibi görünüyor ama iyi gibi bence. Biraz daha lezzetli olması açısından. Bunu yine küçük parçalara bölmek istiyorum. Bunun için bir bıçak kullandım. Peynirimi de hazırlamış oluyorum böylece. Evet. Sanırım biraz fazla kullanıyorum gibi. Evet, fazla kullanıyorum. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Evet, şu an peynirim de hazır gibi görünüyor. Bir miktarını aldım. Fazla görünüyor. Evet. Tüm peynirim, şu an peynirim de hazır. Evet. Şöyle kaldırıyorum. Az önce size göstermiş olduğum tenceremi getirdim. Hazırladığım sıvıyı açıyorum kapağını yavaşça. Evet. Bundan böyle her yeri ıslatacak şekilde döküyorum. Islatacak şekilde her alanı döküyorum. Daha sonra kopardığım yufkadan içine, üzerine seriyorum. Güzelce bir parça daha koparmıştım. Onu da seriyorum. Evet. Tekrar hazırladığım sıvıdan üzerine geçiyorum. Tekrar bir parça daha, kalan parçaları seriyorum. Şimdi ikinci yufkam da elimde. Araya bir miktar peynir koymak istiyorum. Bu araya iki kat peynir yapacağım. Çünkü üç parça yufkam var. Evet.
Peyniri kırdıktan sonra diğer yufkayı açıyorum. Evet. Abi çabuk dağılan bir şey. Şimdi üzerine tekrar yufka seriyorum. Evet, gördüğünüz gibi kenarları besliyorum. Tekrar hazırladığım sıvıdan her yere yedirmeye çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Tekrar biraz daha yufka sereceğim. Şöyle. İzlediğiniz gibi sistem çok basit. Yufka sıvı, yufka sıvı, peynir, yufka, yufka sıvı, yufka sıvı, peynir şeklinde devam edeceğim. Yufkadan sonra tekrar sıvı. Her yere şöyle yedirmeye çalışıyorum. Evet. Şimdi tekrar yufka. Sıkıldım koparmaktan. Olduğu gibi koyuyorum onun için. Tekrar sıvı. Evet. İki parça yufka yetiyormuş. Üçüncüsü fazla gibi duruyor ama ben üç parça yapacağım. Şimdi tekrar peynir koyuyorum. Peynirimi dağıtıyorum her yere. Dağıtıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi tekrar yufka sereceğim. Evet. Ben bunu kesmek istiyorum elimle. Biraz büyük. Bir daha kesiyorum. Evet. Evet. Şimdi yufkayla iyice besliyorum bu bölgeyi de. Şimdi arkadaşlar tekrar sıvı koyacağım. Hops. Çok güzel. Yumurta olduğu zaman zaten piştiği zaman bir kabaracak. Son parça yufkamı da serip son iki parça konuyu bitireceğim. Bu bir. Tekrar sıvı. Son parçaya doğru geliyoruz. Bu da son parça yufkam. Son parça yufkamı da şöyle sermeye çalışıyorum. İki kat yaptım ama herhalde olur. Sonra son olarak kalan sıvımdan ve kenarları açtığım yufka parçasını üzerine kapatıp olayı bitireceğim.
Evet. Gayet güzel görünüyor. Gayet güzel görünüyor. Bir miktar da bunun üzerine kalan sıvıyı döküyorum. Şu an hazır gibi görünüyor. Şimdi bunun üzerine kapağını kapatıp kısık ateşle, çok kısık, çok kısık bir ateşle pişireceğim. Belli bir pişme süresinden sonra e, tavam olduğu gibi ters çevireceğim içindekini. Bir de altının üstünün pişmesini sağlayacağım. Ve böylece su böreğimiz hazır olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.